Erzurum'daki yoğun kar yağışını eğlenceye dönüştürenler de vardı. Kent merkezinde bir genç kayak yaptı, Oltulularsa kardan pastayla eğlendi.
Kar yağar bardan bardan kızlar kar yağar.
Kar ve tipi hayatı felç etti. Bazıları ise bu durumu eğlenceye dönüştürdü. Görüntüler Palandöken'in pistlerinden değil, Erzurum'un sokaklarından. Erzurum'da etkili olan kar yağışı günlük yaşamı olumsuz etkiledi. Ancak durumu eğlenceye dönüştürenler de oldu. Kayak takımlarını giyindi, sokaklara çıktı. Sokakları pist olarak kullanan genç kayak yaptı. Oltu ilçesinde de gülümseten anlar yaşandı. Bir iş yerinin önünde dışarıda kalan masa karla kaplandı. Ortaya dev bir pasta görünümü çıktı. Oltulu esnaf bu durumu eğlenceye dönüştürdü. Dadaşın pastası kardan olur diyerek pasta keser gibi karı kestiler.
He. Pasta tabaklarını getir.
O keyifli anlar kar yağar bardan bardan türküsüyle daha da renklendi.
Kar yağar bardan bardan kızlar kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan ana, yollar kapandı kardan.